Muhabbetten cennete. Kıymetli kardeşlerim, Mevla'mız Kur'an-ı Kerim'inde müminler ancak kardeştirler buyuruyor. Yani imanda kardeşiz. Bu, ana baba bir kardeşliğinden çok daha üstündür. Din kardeşliği, toprak kardeşliğiyle kıyas kabul etmez. Bütün dünyayı terazinin bir gözüne koysanız, imanın zerresine mukabil gelemez. Allah bizi imandan ayırmasın. İşte o iman ki bizi cennete götürüyor. Ne kadar kıymetli ki bir tuğlası altından, bir tuğlası gümüşten, toprakları zebercetten olan cenneti kazandırıyor. Hurilere, gılmanlara, vildanlara ulaştırıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sohbetine, Allah'ın cemali ba kemaline kavuşturuyor. Allah'ın cemalini görmemize sebep oluyor iman kardeşliğimiz. Cenneti âlâ Kur'an-ı Kerim'de vasfedilmiş. Bizim dillerimiz kafi gelmez onu vasfetmeye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da övülmüş. Biz nasıl anlatabiliriz? Denizler mürekkep olsa, yer, gök, kağıt olsa, bütün insan, cin, melek, katip olsa, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi vasfetmeye çalışsalar, denizden bir damla, güneşten bir zerre miktarı anlatamazlar. Böyle kıymetli peygamberimize kavuşmak, bu imanla nasip olacak inşallah. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de kamil mümin olamazsınız. Allah bizi sevsin, sevdirsin, sevindirsin. Cennete girmek imanla olunca ebedi kalmanın sebebi nedir? Ebedi kalmanın sebebi imanımızın ebedi oluşundandır. Ne kadar yaşarsak yaşayalım, imanımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ateşe atılmaya, cayır cayır yanmaya razı olurum ama imanımdan vazgeçmem diyoruz. İşte onun için ebedi cennette kalacağız inşallah.
Efendim, bir de mükafat var. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem komşuluk var. O neden oluyor? O da amellerden, ibadetlerden oluyor. Parası çok olanın apartmanının yüksek olduğu gibi ibadeti çok olanın da derecesi yüksek olacak. O kimse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olacak. Bir ayeti celilede Mevlamız cenneti şöyle tasvir ediyor. Sabretmelerine karşılık Allah onlara cenneti ve cennetteki ipekleri lütfeder. Orada koltuklara kurulmuş olarak bulunurlar. Ne yakıcı sıcak görülür ne de dondurucu soğuk orada. Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerlerine sarkar, kolayca koparılabilen meyveleri istifadelerine sunulur. Gözlerin görmediği, akla, hayale gelmeyen nimetler mevcut orada. Ne kadar yersen ye, rahatsızlık vermez. Kendiliğinden hazmedilir. Cenneti âlâ'nın her yeri müzeyyen olduğu için def-i hacet ihtiyacı yok orada. Kevser ırmağından ne kadar içersen iç, bunlar alnımızdan çıkacak bir terle hazmedilecek. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Havz-ı Kevser'i bir aylık yol kadar geniş, suyu kardan daha beyaz, kokusu miskten daha güzel, bardakları yıldızlardan daha çok, ne şekere ne bala benzer. Bütün müminler Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına Havz-ı Kevser'in etrafına toplanacağız inşallah. Efendimiz, benim havzım Eyle ile Adem arasından daha uzundur. O kardan daha beyaz, sütle karışık, baldan daha tatlıdır. Kapları yıldızların adedinden çoktur. Ben bir kimsenin kendi havuzundan başkalarının develerini kovduğu gibi insanları kovacağım. Ashab, Ya Resulallah, o gün sen bizi tanıyabilecek misin demişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, evet, sizin o gün hiçbir ümmette bulunmayan bir simanız olacak.
Evet, sizin o gün hiçbir ümmette bulunmayan bir simanız olacak.
Benim yanıma abdest eserinden yüzleriniz ve azalarınız nur içinde geleceksiniz buyurmuşlardır.
Benim yanıma abdest eserinden yüzleriniz ve azalarınız nur içinde geleceksiniz.
Allah bizi secdeye kapananlardan etsin.
Cenneti âlâda tûba ağacı da var. Kökü yukarıda, dalları aşağıda. Güneş gibi kendisi semada, ziyası her tarafa dağılmış. Tûba ağacının meyvelerinden koparıp yiyor müminler. Olduğu yerde yeniden bitiyor. Sen bitiriyorsun diyor Rabbimiz kuluna. Ahiretin ziraat yeri dünya idi. Sen dünyada seherle kalktın, istiğfar okudun, tevhid okudun. Ertesi gün yine kalktın, yine okudun. Bugün namazını kıldın, artık yeter demedin, yarın yine kıldın. Ben de meyveleri kopardığın yerden yeniden bitiriyorum. Bu senin hakkındır buyuruyor. Herkes cenneti âlânın padişahı olacak. Huriler, gılmanlar etrafımızda hizmet edecek. Ama biz bu nimetler için ibadet etmeyeceğiz. Allah'ımızın rızası için ibadet edeceğiz. Razı olduğu kullarına, onlar istemeseler de sonsuz nimetler verecek Rabbimiz. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.
Olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.